Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni bir vloga. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün gezmeye gideceğiz. Çünkü Murat izinli, yani izinli dediğimde boş günü olduğu için dedik gezmeye gidelim. Hem Yiğit Efe'nin karına, yani Yiğit Efe'yi götüreceğiz. Şu an Yiğit Efe oynuyor, bakın. Anne? Ne oldu annem? Yavaş. Evet, şu anda o oynuyor. O yüzden ben de sizinle az bir konuşmak istiyorum. En son video koyduğumda çok sürdü. Biraz teknik arıza yaşadım. O yüzden birkaç gün sürdü o. Ama inşallah bir daha olmayacak. Şu anda Yiğit Efe Kukuli'ye bakıyor. O yüzden biraz arka planda ses var. Ben şimdi hazırlanacağım. Ondan sonra zaten Yiğit Efe hazır. Bakın, Yiğit Efe giyindi. Şu an telefonu istiyor ama hayır. <laughs> Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben hazırlandım. Saçımı bugün normal bıraktım. Yani kendi halinde. Şimdi Murat'la Yiğit Efe'yi bekliyorum. Onlar daha uyuyor. Çünkü Murat gecici geldi. O yüzden o uyansın. Saat 11.30'da da test için gideceğiz. Testzentrum'a. Çünkü daha aşılarımız tam tamamlanmadı. Tamamlanmadı derken iki aşımızı da olduk. Ama 14 gün geçmesi lazım. O yüzden mecbur test yapmamız lazım. Çünkü ondan sonra bir de yemeğe gitmek istiyoruz. Ama tabii ki söylemeyeceğim şimdi nereye gideceğiz, sonra görürsünüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi Testzentrum'a doğru gidiyoruz. Önce testimizi yapacağız. Ondan sonra yola çıkacağız. Yiğit Efe, sen araba mı kullanıyorsun annem? Hı? Düğmeleri ellemek istiyor.
Arkadaşlar şimdi geldik. İçeri girince size göstereceğim nereye geldik. Yiğit Efe ile babası da şu an bilmiyorum ne yapıyor. Şimdi içeri giriyoruz. Evet arkadaşlar, bakın biz nereye geldik. Biz çocuk parkına geldik. Yani kapalı alanda. Şu anda hiç kimse de yok. Yalnızız. O yüzden de çok mutluyuz. Şimdi tam Yiğit Efe ile eğlenme zamanı. Hadi bakalım. Evet, ilk oyun yerimize girdik bakalım. Ya. Evet, şu anda Yiğit Efe'yi bıraktım. Oynuyor bakalım. Şu anda çok enteresan geldi ona. Farklı. Yavaş anne.
Şu topların oraya geliyor.
Hadi git babayla, hadi git. Hadi git. Git hadi. Hadi. Bak bak bak. Hadi git. Wow. Wow. <laughs> Hadi at. Annem.
Yiğit Efe nerede? C. <laughs> C. Gel hadi gel. Gel. Gel hadi gidelim gel. Başka yere gidelim gel. Gel. Gel annem gel.
Uçtan aşağı al. İleri sokuyor.
Wow. Annem, sen kaydın mı? Hadi git bakalım, hadi git. Hadi git, nereye gideceksin, hadi git. Hah, git hadi. Evet, şimdi tramboline gidiyoruz.
Evet, Yiğit Efe biraz burada korktu sanki. <gasps> Annem o neymiş? Gel annem. Gel. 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 Ne var orada? Çağır bir sana gelecek mi?
Gel. Gelmiyor. Versteckt sich.
Bizden kaçıyor güya.
Yemek yaptık
İşte babasının halleri bakın. Yiğit Efe'yi neye bindirdi? Bum bum. Bum bum. Ama Yiğit Efe'nin gözü başka yerlerde. Bye bye. Evet arkadaşlar, şimdi atıştırmalık bir pommes aldık. Yiğit Efe şimdi pommes yiyor. Ne oldu? Evet arkadaşlar, trambolinde uyuttuk Yiğit Efe'yi, şimdi uyuyor. Biraz uyusun da sonra gene oynar. Çünkü galiba yoruldu. Bir de zaten uykusu vardı biz buraya gelirken. O yüzden dedik şimdi uyutalım, bir deneyelim dedik. Gerçekten de uyudu.
Ve Yiğit Efe gene her zamanki gibi tamire geçti. Evet arkadaşlar, biz şimdi çıkıyoruz buradan. Buradan araba yıkama yerine geçeceğiz. Görüşmek üzere orada. Değil mi annem? Yiğit Efe'nin de bu arada üstünü değiştirdim. Ben çünkü kapalı giydirmişim. Çünkü soğuktu sabah. Bir de burada da biraz soğuktu. Şimdi ise bayağı sıcak oldu. O yüzden üstünü değiştirdim. Hadi bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Evet arkadaşlar, bakın burasıymış. Evet arkadaşlar, biz araba yıkama yerine geldik değil mi annem? Buralar niye kızardı annem senin? Hı? Size şimdi gösteririm. Bayağı güzel bir yere benziyor. Yani içeride onlar da temizliyor. Ama istiyorsanız kendiniz de temizleyebiliyorsunuz. Biz de şimdi önce bir içini temizleyelim. Ondan sonra dışını Murat temizler. Değil mi annem? Evet arkadaşlar, size kısaca bir göstereyim. Bakın şöyle. Böyle gözüküyor. Şu an Murat içini temizleyecek. Bir de bakın burada şu da varmış. Paspasları temizlemek için. Kesinlikle çok güzel bir şey bu.
Ve işte birkaç tane de şey var. İçini temizlemek için, süpürmek için. Yani kesinlikle burayı tavsiye ediyorum size. H2O Waschpark'mış adı. Bilmeyenler için. Evet arkadaşlar, bir de bakın bunu ilk kez görüyorum. Burada içecekler falan var. Ve ayrıyetten şeyler de var. Temizlik bezi, yani arabanın içini temizlemek için veya spreyler bile var. Bunu gerçekten ilk kez gördüm ve şaşırdım. Ne annem? Annem. Bana bir onun kutusunu verecek mi hemen? Evet, bakın artık hep bu Minion kutumuzu götürüyoruz her yere. Değil mi annem? Minion. Bunları çok seviyor Yiğit Efe. Kesinlikle öneriyorum. 8 aylıktan itibaren hep vermeye başladım. Çok seviyor. Al annem.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Aschaffenburg'a geldik. Şimdi biraz dolaşacağız. Ondan sonra yemek yemeye gideceğiz. Size göstereceğim nereye gideceğiz. İlk kez geldik buraya. Bakalım hoşumuza gidecek mi? Çünkü hep biz asıl başka bir yere gidiyorduk. Ama bu sefer dedik burayı bir deneyelim. Çünkü çok kişi burayı da öneriyordu. Evet arkadaşlar, bakın Restoran Asia Palace'a geldik. Bakalım girelim hadi. Acıktık çok vallahi. Evet arkadaşlar, şu anda Yiğit Efe pommes yiyor. Ve tabii ki de Kukuli'ye bakıyor. Hepsini ağzına sokuyor. Görüyor musunuz? Annem. Annem. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. İnanın tıka basa dolduk. <laughs> Değil mi?
Evet.
<laughs>
Bazıları yemedi ama.
Ama gerçekten yedim ama artık yani zorlayamadım da daha fazla. O yüzden yeter. Evet arkadaşlar, ertesi günden merhaba. Dün kapanışı yapamadım. O yüzden şimdi yapıyorum. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeni bırakın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.